Bu sana söyleyeceklerimin hepsidir. Seni seviyorum. Gözlerinde büyüyen ay çekimlerine vurgundur erken yürünmüş yollarım. Biraz tuz ve su ile seni karşılayan bir bahar yükseliyor şarkılarında. Semazen gölgelere minnet etmeyişim sığmaz kahrına zamanın. Ne demir leblebiler öğüttüm ben, ne füsunkâr cilveler. Sen ey vahyin lale zarafetinde kalbime dokunduğun akış. Aşk bir insan çukurunda Adem'le Havva arası en yakın uzaklık, en yakın aldanışa kafa tutan teslimiyet nidası. Senin billur gülüşüne akıtılmış ırmaklar damlıyor çehresine tarihin. Gemiler demirlerini kırıyor, suları esir eden bir tufan var sinende. Sanki Nuh kaptandan emir almış bir dağ oturuyor kalbine. Çoğalan sularında parçalanmış akitler, ahlar ve rakamlar kendi diplerine çöküyor. Bütün kavimler seni çağırıyor insan öncesinden ve en sonrasından insanın. Allah seni mahşerine topluyor, bir mahşer topluyor senden. İsrafil'in suruna ekliyor nefesini, her sesin kıyametine kopuyorsun. Ve doğuyorsun her andan, her halden, alemin bütün rahimlerinden. Gördüğün başkası değil, o görünmediğindir. Okunmuş kitabelerde aşk yalnız ve mahrem değildir sevdiğim. Saçının her bir teline atılmış bir düğümü çözer gecenin büyülü dili. Serin bir akşama saplanmış bir hicranla inler kuytusu kabarmış sır. Gönüle düşen insan kırağısından üşünerek geçilir ardına yılların. Gördüğün ne sendir, ne başkası, ne de et ve kemik yankısı.
Buzu eriten bir göğsün yangınında ne yaralar pişer, ne vakitler kül olur. Bir defter açılır silinmiş yağmurlarla dolu sarı sayfalarından. Cetvelle çizilmiş bir uyku böler masallara sığmayan çocukluğumuzu. Aradığın sen değilsin. O benim gördüğümdür. Bir gün ansızın sızladığında gölgem parmak uçlarından, sökülür gibi inerim dağın geçit vermeyen kelimesinden. Şehre girişimi bir mıh gibi çakarım duvarına karanlığın. Sular durulur, vazoda kalan son gül kırmızıdır. Gördüğünle göremediğin arasındaki çizgi kaldırılmıştır. Gören benimdir, görünen her yerde sen. Züleyha Mısır'dan taşınmış olsa da her yer artık Mısır'dır. Bana bu görünenin sen olduğunu söyle. Kabuğumu kır, tenimde yosun tutmuş bir deniz göreceksin. Aklını dibine gömmüş sahilsiz bir insan kütlesi. Hayattan öğrendiğimle içtiğim su aynı değil. Bana görünenin sen olduğunu söyle ki insan kalayım.